Dostlarım, büyük bir proje yürütüyoruz. Ben henüz şantiye şefiyim. Çok genç yaşlardayım. Patronumuz taş ocakları konusunda çok uzman ve onun kontrolünde her şey. Bir gün benden patlatma yapmak için tecrübeli bir maliye mühendisi istedi. Ben de çok güvendiğim bir arkadaşımı hemen gönderdim. Ama göndermeden önce özellikle uyardım. Bak, hesaplarını sağlam yap, mutlaka kontrol et, güvenilir olsun, benim senden ricam bu dedim. Ve en önemlisi patronumuza konuyu çok iyi anlat dedim. Bir saat kadar geçti, bir haber geldi ocaktan. Murat Bey acele yetişin diye feryat ediliyordu. Baktım ocakta patlatma yapılmış ama karayollarının üzerinde büyük taşlar tamamen kaplamış vaziyette. Patronuma sordum. Mühendis arkadaşımın hesaplarına göre niye miktarları koydurmadınız efendim dedim. Patron şöyle bana döndü baktı, dedi ki, Murat Bey, oturmuş arkadaşınız hesap yapmış. Çalışmış sağ olsun, hiç diyecek bir şeyim yok. Bana da sundu, izah etmeye çalıştı. Ama bakın beni ikna edemedi. Bir türlü ikna olamadım sunumundan. Bir iki tane soru sordum, yanıtlara güvenemedim. Sadece bilmek yetmiyor. Sadece doğru hesap yapmak da yetmiyor. Eğer karşındaki her kimse onun standardına göre ikna edemiyorsan bütün emek boşa gidebiliyor. İkna edebilmek. Peki nasıl gelişir bu yetenek? Bir, karşındakini iyi dinleyeceksin. İki, karmaşık olanı basitleştirip anlatacaksın. Üç, söylediklerin güven verecek. Dört, verdiğin bilgi somut ve net olacak. Örneklendireceksin. Beş, vücut dilin o işi bildiğini yansıtacak. Çünkü ikna lafla değil, güvenle oluyor. Siz karşınızdakini ikna edebiliyor musunuz?